Konya Akşehir Gölçayır Sulama Kooperatifi Başkanı Ahmet Güreş'le beraberiz. Başkanım, bir kooperatif tanıtır mısınız?
Biz sınırlı sorumlu Gölçayır Sulama Kooperatifi olarak 530 tane üyemiz var. Damlama sulama sistemiyle çalışıyoruz. Devlet su işlerinin kuyularından kullanıyoruz suyumuzu. İşte kiraz, vişne ağırlıklı meyvacılıkla uğraşıyoruz. İşte bizim yani kooperatif olarak vatandaşın işte bahçelerine su vermek için çalışıyoruz. Bunun akabinde işte su paralarını kooperatif olarak topluyoruz. İşte elektrik parasını yatırıyoruz. İşçi giderlerimiz oluyor, masraflarımız oluyor. İşte bunları da belirlerken dekar hesabı üzerinden yapıyoruz.
Peki kaç dekar sulama yapıyor?
Yani şu an 4500 dekar falan bir sulanan arazimiz var. İşte bunun geneli hep kiraz üzerine, ihracatlı kiraz işte üretiyoruz. Şimdi biz bölge olarak yaklaşık 9000 dönüm bir araziye sahibiz bu meyvacılık üzerinde. İşte bunun işte çoğunluğu ihracatlı kiraz, işte Ziraat 900 Napolyon dediğimiz kiraz. 5000-6000 ton bir dekoltemiz var. İşte diğer işte vişneyle, işte erikle falan, elmayla beraber bir 10.000 ton bir üretim yapıyoruz. Elektrik maliyetlerimiz yüksek. İşte bir baraj projesi var. Bu Değirmenköy'le beraber yapılmakta olan. O da işte devletin bir ekonomik şeylerinden dolayı bir bitmedi şu an için. Onu bekliyoruz yani eğer orası bir bitse baraj.
Ne zaman faaliyete geçer?
Yani şu an bir 2 yıl süre verdiler ama yani 2 yıl içerisinde biter mi bitmez mi tabii bunu biz bilemiyoruz. İşte gidiyoruz sürekli bir Isparta Devlet Su İşleri 18. Bölge Müdürlüğü var. Orayla istişare ediyoruz, işte görüşmeler yapıyoruz. İşte onlara söylediğine göre işte 2 yıl içerisinde bitecek. İşte ondan sonra işte bir sulama planlanması yapılacak. İşte bu türde bize söyledikleri o. Ama biz elektrik parası ödemesi yönünden mesela biz çok zorlanıyoruz.
Peki çoğu yerlerde görüştüğümüzde elektrik paralarını hassas sonlar ödensin istiyor.
İşte biz de o yönde istiyoruz ama hiç mesela birlik var, sulama birliği var. Hiç kimse arayıp da yani mesela sezon başladığı zaman demiyor ki ya kardeşim siz bizim işte üyemizsiniz, siz ne zorluklar çekiyorsunuz, yapılması gereken bir şeyler var mı diye soran yok. Yani hiç ilgilenen yok. Yani ben mesela 4 yıldır bu işin içerisindeyim. Daha 4 yıldır hiçbir sulama birlik başkanlığını arayıp da ya siz işte elektrikle mi suluyorsunuz, güneş paneliyle mi suluyorsunuz, yani nasıl bir sulama yapıyorsunuz, ne suluyorsunuz diye sorduğunu da Allah'a şükür hiç görmedim.
Ama 3-4 gün geçinde kesmeye geliyorlar.
Şimdi tabii son işte bak mesela bir tane burada fotoğraf var yani. Ayın 10'u dün sondu. Yani bu faturayı yatırmasak 3 gün sonra gelip Elektriği kesiyor.
Haber vermeden kesiyor.
Kesiyor yani, mesaj atıyor. Borcunuz diyor ödenmedi diyor. Geliyor elektriği kesiyor. Keserken para alıyor. Açarken para alıyor. Şimdi mesela en çok zorlandığımız dönem faturası mesela biz Nisan'ın 20'sinde su vermeye başlıyoruz. Hani gübreleme için. Şimdi ben kuyuları açtırıyorum Nisan'ın 20'sinde. 28'inde elektrik faturası geliyor. Ay sonu olduğu için. Yani 10 gün sonra bir fatura geliyor.
8-9 günde.
8-9 gün sonra bir fatura geliyor. Kasada yani kooperatif yani sonuçta para pek bulunmuyor yani zaten ucucuna çıkıyor. Ödeyemiyoruz. Ya ödeyemeyince Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Tam bizim böyle gübre vereceğimiz dönemde adam suyu kesiyor. Elektriği kesiyor. O zaman da ne yapıyor? Biz su veremiyoruz.
Damlama sulama sistemi yapıyoruz. Kartlı sisteme geçmeyi düşünüyor musunuz önümüzdeki yıllarda?
Kartlı sisteme geçmeyi düşündük ama maliyet çok yüksek geldi. Şimdi bu maliyet mesela o dönemde yaptığımızda parsel başı 800 TL'ye geliyor.
Evet.
Şimdi 800 TL vatandaşa bunu yansıttığın zaman bir vatandaşın 8 tane parsel var yani tarlası var. Şimdi bu adam mesela o gün için 5.000 6.000 lira bir maliyet biniyor. Çok yüksek geldiği için buna sıcak bakmadık. Bir de şöyle bir şey, bizim yapılan sistem bu kartlı sisteme çok uygun bir sistem değil. Yani komple bir altyapının değişmesi gerekiyor. Ha normalde bana deseniz ki yani kartlı sistemden yana mısın diye, ben kartlı sistemden yanayım. Neden? Vatandaş buraya gelecek, peşin parayla yükleyecek. Ben elektrik parası sorunu yaşamayacağım. Yani kooperatif olarak. Ama bu şekilde olduğu zaman sorun yaşıyorsun.
Başkanım, yeraltı sularını beslemek için çalışmalarınız olmuştu. Alabilir miyiz onları da?
İşte yeraltı sularında eksiklikler yani azalma olduğu için 18. Bölge Müdürlüğümüzle Isparta Devlet Su İşleri'nde görüşme yaptık. Orada işte Rahmi Şahin, işte 18. Bölge Müdürü dedik yani yeraltı suyunu besleyebileceğimiz kaynaklarınız var mı diye bir öneride bulundu. Dedik bizde derede boşa akan bir suyumuz var. Dedik oradan dedi bir bağlantı yapalım. Yer altını besleyelim dedi. Yani su boşa akacağına araziye aksın. İşte bir kuyu çıkarttılar. İşte onun dibine işte böyle mucurla şey yaptı, bir besleme yaptılar. İşte suyu oraya verdik. İşte sürekli işte her ay bir gelip diğer yerlerde bir ölçüm yaptılar. Yani suyu telef etmemeye çalışıyoruz. Yani bulduğumuz en ufak bir kaynağı nasıl değerlendirebiliriz diye çalışma yapıyoruz. Yani bu konuda da Devlet Su İşleri sağ olsun gerekli yardımları bizlere yapıyor.
Yani o tür bir proje çalışmamız oldu. Şu an var ama tabii derede su bittiği için şu an kesildi ama su dereden akmaya başladığı zamanlarda <clears throat> kışın sürekli yeraltı beslemesinde kullanıyoruz.
Değerlendir. Peki son olarak başkanım, üretimde gündem Tarım Türk ekranlarına ne söylemek istersiniz?
Yani üretmek lazım. Yani köyde yaşıyorsan üretmek lazım. Üretmek yetmiyor, kaliteyi üretmek lazım. Kaliteyi üretmek için ihtiyacı olan su. Suyu bilinçli kullanmak lazım. Yani kuraklık var. Bilinçsiz bir su kullanımı var. Bunları önlemek lazım. Bizde su olursa kalite olur. Su olmazsa kalite olmaz. Biz yani Avrupa'ya kiraz gönderebilmemiz için bizim suya ihtiyacımız var.
Suyu idareli kullanmak gerekiyor.
Suyu idareli kullanmak lazım. Suyu verecek olan kooperatife de sahip çıkmak lazım. Yani bu söyleyeceklerim bunlar.
Teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.